Bu gece yatağında hiç rahat uyuyamadın. Sanki ateş üzerindeydin. Bir halife görevinin ilk gününü böyle mi karşılar ya Ömer?
Ey Atike! Kalplerin ve gözlerin çevrildiği günden korkarım. Bir adam ailesine hesap vermekten bile korkarken, asıl ailesi bütün Müslümanlarsa nasıl hesap verir?
Allah'tan yardım dile. Sen Ömer'sin. Kuvvetli ve güvenilirsin.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Kuvvet kabalıkla karışır diye korkuyorum. Resulullah'ın bazı arkadaşlarının kabalığımdan korktuklarını biliyorum. Vallahi ben de kendimden onların korktuğu gibi korkarım. Sen ne düşünüyorsun Atike?
Ne hakkında?
Kabalığım.
Hı.